Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda yanımda Dilan, Çiçek, Deniz. Ben böyle Mazhar Fuat Özkan gibi oluyor ama yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok iyi görünüyorsun. Bu kaçıncı kıyafet?
Sen de çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ben 2023 biliyorsun.
Bu 2023 daha.
<laughs> Ben daha geçemedim.
<laughs> Bu dördüncü, bugünün dördüncü kıyafeti. Birazdan 5, birazdan 6.
Önümden sürekli başka bir kadın olarak geçtin.
Aynen.
6 devam edecek. Şimdi biz şu anda kulisteyiz. Bu kulisi göstermek çok isterdim ama yapamayız. Çünkü benim tek kameraya param yetti. O yüzden o bizi çekecek şu anda. <laughs> Harika.
Şahane.
Peki.
<laughs>
Aşk mevsimi ben çok merakla bekliyorum. İzleyiciler de muhtemelen bu kadar aşka düşmek isteyeceklerdir. Dilan, nasıl geldi bu iş sana? Aşk kadını mısın yani?
Aşk kadını mıyım?
Yani bunu Dilan oynasın.
Yani aşk kadını değilim.
Ben de değilim o yüzden oraları.
<laughs> Ama belli ki beğeniyorlar oyunculuğumu.
<laughs>
O yüzden dediler ki aşk kadını olmasa da bu oynar bu kız aşk kadını.
İyisin, iyi mi o? <laughs> Ama senin mesela bir önceki bir işin var.
<laughs>
O da böyle Before Sunset formatında bir iş. Ben o işi de seviyorum.
Evet.
Orada mesela çok ilginç bir performansın var. Burayı da merakla bekliyorum.
Aa, teşekkür ederim. O iş de çok özeldi benim için.
Ve hep değişik karakterlerle geliyorsun. Sonra bambaşka birine dönüşüp gidiyorsun.
Hı hı.
Bu filmde ne olacak bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum biliyor musun? Hala izleyemedim.
Ben... İzletmediler mi?
İzletmediler. Galada izleyeceksin dediler. O yüzden
Heyecanla bekliyorsun.
ben de merakla <laughs> bekliyorum.
<laughs> Seni Murat Şeker mi aradı? Yoksa menajerin mi?
Beni menajerim aradı.
Zzz.
Kendisi de burada şu anda.
O da makyajda galiba Ayça'da. Evet, evet.
Evet, o da geceye hazırlanıyor.
Evet. <laughs> Ne dedi Ne dedi?
Zaman yok diye.
Şimdi hazır buradayken sende kalan cümlesini merak ediyorum. Şimdi o Ayça'ya sorsak başka bir şey anlatır da. Sana ne dediğini hatırlıyor musun?
Yaza sete çıkıyorsun dedi.
<laughs> Ya çok acımasızca. Ya.
<laughs> Çok seveceksin dedi.
Hı hı.
O da biliyor çünkü benim sevdiğim senaryoları, sevmediğim senaryoları.
Hı hı.
Ve dedi bayılacaksın. Okudum, bayıldım. Ve dedim evet sete çıkıyoruz yazın.
Ve bayağı hı hı.
Sonra tanıştık. Okuma provaları başladık.
Cem partnerin berabersiniz orada.
Evet.
İlk yan yana gelişiniz mi?
Yani biz bir 2017'de mi 18'de mi bir iş yapacaktık beraber.
Hı hı.
Bir toplantıda buluştuk. Bir okuma provası yaptık hatta.
Evet.
O iş bir şekilde olmadı ama çok uzun zamandır hem tanıyoruz birbirimizi hem de seviyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Ve o yüzden böyle bir çalışma şansımız da oldu. Benim de şansım oldu.
Güzel bir match aslında.
Ah evet, güzel bir match.
Hiç aklıma gelmeyen bir cast match'i. Evet.
<laughs>
<laughs> Peki buradan bavulları hazırladım. Bozcaada'ya gittim. Mevsim?
Ağustos.
Of çok sıcak.
Evet.
Yani
Ama serindi bayağı ada.
yani adı güzel püfür püfür esiyor.
O yüzden
Bavula ilk ne koydun?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çok iyi sallaman lazım burada.
Evet.
Yani <laughs> Tolstoy'un en sevdiğim kitabını. Hani böyle böyle şeyler.
Evet evet falan. <laughs>
<laughs>
Beşinci kez okuduğum o kitabı koydum falan.
Evet. <laughs> Ne Tanrılar Okulu.
Yok, Tanrı, Tanrı. Başucu kitabım var.
Evet.
<laughs> Kurtlarla Koşan Kadınlar bir, Tanrılar Okulu iki.
<laughs> Yapma. <laughs> Evet tabii. Herkes de var.
<laughs> Valize ilk ne koydum? Senaryomu koydum valize.
İşte bu. Ben bunu istiyorum. Bu tam bir Yeşilçam başlığıydı.
Valize, valize senaryomu koydum.
Evet. <laughs> Bir şey daha koymuşsun, oradan geliyor.
<laughs> Bir şey daha.
<laughs>
Onu şeyden sonra söyleyeceğim sana.
Okey, onu ben merakla bekleyeceğim.
Röportajdan <laughs> sonra söyleyeceğim.
Bozcaada'ya gittin. Küçük bir yer. Daha önce gitmiş miydin?
Evet. Daha önce gitmemiştim Bozcaada'ya.
Aa, çok ilginç.
İlk defa gittim.
Bütün dünyayı gezsen Bozcaada'ya mı gitme?
Çok merak ediyordum. Valla git dünyayı gez, her yere git, Bozcaada'ya gitme.
Evet, evet, her yere git. Kuzey, güney ne varsa her yeri talan ettin.
Aynen. Vallahi çok güzeldi, çok keyifliydi ama şeyi anladım.
Hı hı.
Ben çok böyle ada insanı değilim.
İnsan değilsin.
Yani orada çok uzun süre kalamam ben.
Hı hı. Adalılar da bizi çok uzun süre istemiyorlar zaten.
Evet, evet, evet.
Böyle mevsimlik istiyorlar. Aşk hikayesi orada başlayan bir şey mi? İzleyicilerimiz bizi Bozcaada'da bunu görüp sonra şehre mi dönüyoruz? Yoksa
Bunu görüp şehre dönüyoruz. Sonra arada sırada gidip geliyoruz.
flashbacklerimiz var.
Aynen.
Ne hissettirdi sana karakterin Şirin?
Ben o kadar zor konuşuyorum ki karakterimle ilgili.
Biliyorum her şey spoiler.
Çünkü hem her şey spoiler hem idealist bir kız, daha rasyonel bir kız.
Hı hı. Evet.
Ve aşk onun için daha böyle geri planda kalmış ve hep böyle kendimden bir şey söylüyor gibi hissedip de geriliyorum ve cümleleri bitiremiyorum.
Aa, anladım anladım. <laughs> Hı hı.
Kendim gibi hissettirdi, iyi hissettirdi. Her şeyle sevdiğim bir karakter Şirin.
Peki şu o zaman pişmanlık çok var.
Pişmanlıklarıyla olsun. <laughs>
Oralara hiç girmeyelim. O ikimiz burada sabaha kadar konuşabiliriz birçok konuyla alakalı. Kendimizle ilgili yani pişmanlıklarla ilgili. Peki Dilan, Şirin diyelim ki senin kankan. Ve sana bu aşkla ilgili bir yakınmada bulunuyor ve sen de akıl vereceksin. Ne akıl verdin Şirin'e?
Eyvah, ne akıl verirdim. Spoiler'a girebilir şu an aklıma gelen her şey.
Gir artık ya.
Gireyim mi artık ya?
Minnacık gir.
Yani kızım aptal mısın gibi.
Ha bak, bu hiçbir yere girmez çünkü bu genel.
<laughs> Evet.
<laughs> Hı hı.
Diye başlayabilirdim cümleye. Yani şunu keşke şöyle yapsaydın. Niye bunu böyle yaptın derdim.
Derdin. O da dinlemezdi büyük bir ihtimalle bu kadar.
Asla dinlemezdi.
Of. Peki bu <laughs> Şirin gibi bir karakteri senaryoda okuyup şimdi canlandırmak bambaşka bir şey.
Yaşayarak öğrenmesi lazım. <laughs>
Siz oyuncusunuz, olayınız da bu. Ama şey oluyor mu mesela çok kült karakterlere bakıp atıyorum kim gibi baksın şöyle baksın dediğin bir hikayeler yaratıyor musun kendine?
Yani aslında bunu seninle bir geçen şeyde konuşmuştuk.
Evet, sen çok komiksin. Bunu da konuşacağız, evet.
Ya, <laughs> hayır.
<laughs>
<laughs> True and False kitabında şey diyor işte David Mamet, karakter yoktur aslında.
Hı hı. Evet.
Kağıt üzerinde yazılı cümleler vardır.
Hı hı.
Ve aslında sizin oynadığınız karakter sizsiniz ve oyunculuk dediğin şey de seyirciye davranmaktır ve sen aslında kendinin bir illüzyonusun.
Çok güzel bir yansıma, evet.
O yüzden tabii ki almaya çalıştığım şeyler oluyor ama taklide kaçmadan yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani biri gibi bakmak, biri gibi davranmak yerine daha izlediğim şeyin duygusunu alıp ben bunu nasıl farklı bir şekilde yapabilirim gibi davranıyorum.
Evet, evet. Çok büyük avantaj aslında.
Aa, teşekkür ederim.
Mesela bu ya evet, çok iyi bir avantaj.
<laughs>
Kendi hayatımda yaşadığım ilişkileri düşünüyorum. Hepsine farklı davransaydım bambaşka yerlere giderdi. Oyunculuk işi orada çok güzel bir, ama kendi hayatımızda yapamıyoruz bunu tabii ki.
Evet,
O mümkünatı olmuyor tabii ki.
evet maalesef.
Şimdi Dilan, senle ilgili geçen ben de bir programa katıldığımda böyle komediyle ilgili konuşuyoruz. O gün seninle yan yana gelip konuştuğumuz ben o kadar komik beklemiyordum. Sen çok komik birisin.
Teşekkür
Eğlenceli birisin.
ederim. Kameralar açıldığında ama evet.
Biliyorum. <laughs> Ama şu anda da mesela var o.
<laughs> Şu anda bir tık geliyorum.
Hani patlamaya hazırsın, patlatmamaya çalışıyorum seni ki hani program devam edebilsin diye bir şekilde.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bilmiyorum ne zaman açılırsın ama burada Ayça da buradayken sitcom var mı aklında? Ya da benzeri komedi.
Vallahi neden olmasın, var mı Ayça? <laughs> Keşke.
Keşke diye geldi. <laughs> Çünkü çok ilginç. Bunu bir arkadaşım, <laughs> başka bir oyuncu arkadaşıma sen gerçekten komik bir adamsın dediğimde adam gerçekten komik. Şimdi sende de çok ilginç bir vibe var. Evet, çok güzelsin, seksisin, tamam. Oynadığın karakterler de çok keskin hep. Ama komedi çok ilginçmiş.
Teşekkür ederim.
Yani böyle kibarlık yapma. Çok içindeki deliği biliyoruz. Umarım uygun bir yerde kendini salacaktır o.
<laughs> Aynen, aynen.
Ne düşünüyorsun peki oyunculuk kariyerinle alakalı, iyi gidiyor musun?
Geliyorum, az kaldı.
Kendi içinde yoksa hala kaygıların var mı?
Kaygı hep var. Her daim.
Hı hı.
Anksiyetik bir insanım yani. Ama o da beni besliyor. Bu konuda gibi hissediyorum. <laughs>
Çok soğuk şakalarına devam ediyor musun?
Ediyorum.
Maalesef de. Bütün ekip ağlamaya başladı şu anda.
Maalesef. <laughs> Evet, biraz herkes yoruldu.
<laughs> O zaman. <laughs>
<laughs> Yordum.
Ya. Peki sana herhangi bir arkadaşlık ya da iş ilişkisinde şaka yapma seviyemiz nedir? Nereye kadar tahammülün var?
Bir sınırım yok benim şakada.
O zaman senin de bize sınırın yok.
Her yere. Evet. <laughs> O yüzden bir tık yoruldu herkes.
Evet. Ekibe ne yap? Keşke şeyle ben programı şuna çevirsem. Sen kalkıp gitsen, ekibi tek tek alsam. Sence ne derler senin için?
Eyvah. Güzel şeyler derler ya.
Ya canım kötü diyecek bir şey.
Ya Ayça'yı bilemiyorum. O bir şakalarımı çok <laughs> onu çok bunalttım çünkü.
Açıdan RTÜK gibi bahsediyorsun şu anda. Gerçekten yani.
<laughs> RTÜK.
<laughs> Peki Aşk Mevsimi'ne dönüyorum. Filmin müzikleri çok güzel. Soundtrackler hemen Spotify'a yerleştirilmiş şarkılar.
Evet. Güzel playlistimiz var.
Sen söylüyor musun şarkı? Dedi, aa, şimdi başlayacak değil mi?
<clears throat> Bir anda.
Böyle bir <laughs> Ama şu an seni soyup duşa alamayız.
<laughs> Ben duş şarkıcısıyım.
Öyle bir program değil.
Ama <laughs> bir gün belki söylerim.
Duş konseptiyle mi yoksa?
Duş konsept güzel olabilir bak, böyle bir program duşta.
Evet. Duş bahçeleri mesela.
Hailey ile Kendall böyle banyoda şey yapıyor ya, talk show yapıyor ya, onun gibi
Bak başladı de, bak durdurmam lazım seni şu an.
<laughs> ben duştayken.
<laughs> Düş söyle. Hı hı.
Bir gün söyleyeceğim ama o konuda hala çok safe zone'da hissetmiyorum kendimi.
Anladım. Daha güvenli bir alanım olursa çevireyim ben. Orada <laughs>
<clears throat> Daha güvenli bir alan <laughs> olursa söylerim.
en güvenli yerdeyiz. Kulisteyiz. Bütün ekip burada. Ben gidiyorum çünkü şarkı söyleme ihtimalim var. Teşekkür ediyoruz. Aşk Mevsimi'nde seni izleyeceğiz.
Ben teşekkür ediyorum.
En çok ne yorum alacağını da çok ben de merakla bekliyorum.
Ben de merakla bekliyorum.
Bakalım ne gelecek.
Bakalım.
Görüşürüz.